2 Şubat Çarşamba, Evrensel Gazetesi. İhsan Çaralan. Zamların geri alınması ve ek zam talepleri gerçekçi ve elde edilebilirdir. 2021 Aralık ayında son 20 yılın zirvesine çıkan enflasyon ve 2022 yıl başında elektrik ve doğalgaza yapılan fahiş zamlar hem 2021 yılında yapılan ücret ve maaş zamlarını hem de 12 Ocak 2022'de imzalanan Metal Toplu İş Sözleşmesi'nin ilk 6 aylık ücret zammını alıp götürdü. Henüz halk zamların geri alınması gibi bir taleple sokaklara dökülmüş değil. Ama kahveler, çay ocakları, halk ekmek kuyrukları, işçi emekçi servisleri, dost, ahbap, akraba ziyaretleri şu ya da bu nedenle kitlelerin az çok toplandığı her yerde insanların baş gündemi enerjiye ve başlıca tüketim mallarına yapılan fahiş zamlar. Nitekim pazartesi günü toplanan kabine bu hoşnutsuzluğu duymuş olmalı ki kabine toplantısı sonrasında yaptığı rutin açıklamada Cumhurbaşkanı Erdoğan, vatandaşlarımızın şikayetleri üzerine ilgili kurumlara elektrik faturalarının yeniden düzenleme talimatını verdik. Bu çerçevede aylık tüketimi 150 kW'dan 210 kW'a çıkartıyoruz diye müjdeledi. Yani kabine vatandaşların şikayetleri olduğu için konuyu gündemine almış ama kullanılan elektriğin düşük zamlı bölümü günlük 7 kW'a çıkarmış ki buna ölümü gösterip sıtmaya razı etme bile denemez. Çünkü önceki gün Cumhurbaşkanı tarafından açıklanan düşük zamlı tarifenin üst sınırının 150 kW'dan 210 kW'a çıkarılması fatura başına sadece 35-40 liralık bir indirime karşılık gelmektedir. Aralık ayı enflasyonunun TÜİK tarafından bile 13,58 olarak ilan edilmesine, yarın TÜİK tarafından açıklanacak olan Ocak ayı enflasyonunun da eğer yeni TÜİK Başkanı tarafından bir okus pokusla aşağı çekilmezse 13-15 puan olarak saptanacağı belirtiliyor. Bu ise 12 Ocak 2022 günü imzalanan ve 130 bin işçiyi kapsayan metal TİS'inde ilk 6 ay için yapılan %27'lik zamın tamamının asgari ücrete yapılan yıllık %50,5 olarak açıklanan ama gerçekte AGİ düşüldüğünde %39'luk zammın yaklaşık %70'inin memur ve memur emeklilerine yapılan %30'luk maaş zammının tamamına yakınının, işçi emeklilerine yapılan %25'lik zamdan daha fazlasının Aralık ve Ocak aylarında enflasyon tarafından yok edildiği anlamına gelmektedir. Öte yandan 2022 Ocak ayı Türk İş'in araştırmasında Ocak ayında 4 kişilik ailenin açlık sınırı 4250 lira olarak hesaplandı. Ki böylece 4253 lira olarak tespit edilen yeni asgari ücret daha işçinin eline geçmeden asgari ücretle açlık sınırı arasındaki fark sadece 3 liraya inmiş bulunmaktadır.
Geçmiş yıllara bakıldığında asgari ücretin açlık sınırının altına düşmesi Eylül-Ekim aylarını buluyordu. Ama bu yıl daha yılın birinci ayının sonunda asgari ücretle açlık sınırı eşitlenmiştir. Ki bunun bir anlamı da Şubat ayından itibaren asgari ücretliler için ek zam talebinin meşruiyet kazanmasıdır. Oluşan bu tablo ve bu tablo karşısında yükselen hoşnutsuzluğu azaltmak için Türk İş, kamu emekçilerine verilen %2,5'luk refah payının kamu işçilerine de verilmesi için ek zam için Cumhurbaşkanlığına başvururken, tek adam yönetimi de elektrik zammının bir bölümünü geri almak durumunda kaldı. Gerek Türk İş'in %2,5'luk ek zam talebi, gerekse iktidarın elektrik zammının çok küçük bir bölümünü de olsa geri alması, son iki ayda gelen zamlar karşısında devede kulak bile değil. Ama bu gelişmeler sendikal bürokrasinin son yıllarda sıkça gündeme gelen ve son aylarda daha da yaygın bir destek bulan ek zam ve zamların geri alınması taleplerini bizim teamülümüzde yok, yasalarda yeri yok gibi gerekçelerle gündeme bile almamalarına karşı önemlidir. Çünkü böylece anlaşılmaktadır ki eğer başlıca tüketim mallarına gelen zamlar ücret ve maaşları hızla eritiyorsa, ek zam ve zamların geri alınması talepleri sadece dile getirilen değil, aynı zamanda elde edilebilir son derecede gerçekçi taleplerdir. Son aylarda enflasyon karşısında ücret ve maaşların hızla erimesinin yarattığı hoşnutsuzluğun, enerjideki zamların faturalara bütün fahişliğiyle yansımasının zamlara karşı tepkiyi daha büyüteceğini söylemek hiç de yanlış olmaz. Yani sorun yasalarda ya da teamüllerde değil, taleplerin arkasında yığınların birleşip harekete geçip geçmemesindedir. Son aylarda yaşananlar daha açıkça göstermektedir ki eğer zamlara karşı bir mücadele olmazsa, TİS'ler, asgari ücrete yapılan zamlar ya da maaş ve ücretlerde çeşitli biçimlerde arttırmalar iktidar ve patronlar tarafından kaşıkla verileni kepçeyle geri alma mekanizması olarak kullanılarak geri alınmaktadır. Dolayısıyla zamlara karşı mücadele sadece ücretlere ve maaşlara ek zamla temel ihtiyaç mallarına yapılan zamların geri alınmasıyla sınırlı bir mücadele değildir. Nitekim son yıllardaki bu alandaki mücadeleye yakından bakıldığında bu taleplerin başlıca insanca yaşayacak bir ücret ve maaş için tüm ücret ve maaşlara ek zam yapılması, elektrik kesintisi, kar, buz bahanesiyle yapılan fiyat artışlarının geri alınması, elektrik, su, doğalgaz, telefon, internet faturalarına yapılan zamların geri alınması, konutlarda faturaları kabartan vergi ve kesinti kalemlerinin kaldırılması, faturaları ödeyecek geliri olamayan ailelerin elektrik, gaz ve sularının kesilmesine son verilerek bu faturaların hazine tarafından karşılanması, enerji üzerindeki uluslararası ve ulusal sermayenin egemenliğine son verilip, enerjinin üretimden dağıtımına kadar kamusal bir hizmet olarak verilmesi gibi talepler olarak biçimlenmektedir.
Talepler basit ve yakıcıdır ama işçi sınıfının en örgütlü kesimi olan sendikaların çok önemli bir çoğunluğu, çeşitli türden emek örgütleri, zamların halkın geçim koşullarını çok ağırlaştırdığı ama kendi üyelerini etkilemediği, etkilese bile TİS'lerle bu sorunun aşılacağı gibi bir aymazlık içindedirler. Ki sorunun bu ve değişik yönlerini gündemdeki gelişmelere bağlı olarak tartışmayı önümüzdeki günlerde sürdüreceğiz.